Merhaba Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri, ben Yılmaz Dindar. Meslek Tercihi Sorularıma Cevap programına hoş geldiniz. Üniversite tercih dönemindeyiz. Bu dönemde üniversite öğrenci adayları, öğrenciler merak ettikleri mesleklerle ilgili uzmanlara ulaşmakta zorlanabiliyorlar. Bunun sonucunda da üniversite, merak ettikleri mesleklerin sonuçlarını bilmeden, gelecekte onları nasıl etkileyeceklerini bilmeden tamamen üniversite puanlarına göre tercih gerçekleştirebiliyorlar. Tam da bu noktada merak ettiğiniz sorulara cevap olmak için programımızı gerçekleştiriyor ve sizlere faydalı olmasını diliyoruz. İlk konuğumuz Coşkunöz Eğitim Vakfı Genel Müdürü Bige Tınmazsoy Susuzlu bizlere meslek seçiminde dikkat etmemiz gereken hususlarla ilgili bilgiler verecek. Bige Hanım merhaba.
Merhaba.
Bige Hanım, bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Kimdir Bige Tınmazsoy Susuzlu?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi Eskişehir doğumluyum. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun oldum. Psikoloğum. Hiç klinik psikologluk yapmadım. Ee, bu aşamada acaba doğru mesleği tercih etti mi ki bize e, anlatıyor diye soranlara. Hep endüstriyel alanda oldum. Endüstriyel psikoloji çalıştım. Ee, yirmi yıllık bir insan kaynakları kariyerinden sonra e, Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndayım şu anda. Ee, ve gerçekten hayatımın işini yapıyorum. Ee, insan kaynakları çok sevdiğim bir alandı. Benim ana mesleğimdir. Ama şu an bir sürü iyilik yapıyorum ve bu benim profesyonel de aynı zamanda işim. Ee, özel ilgi konularım eğitim, eğitim teknolojileri, e, öğrenme psikolojisi. E, özetle bunları ifade edebilirim.
Bir psikologtan, insan kaynakları yöneticiliği yapmış birinden öğrencilerin bunları dinlemesi gerçekten şahane olacak. Ve şu anda biliyorsunuz puanlar açıklandı. Öğrenciler yavaş yavaş tercihleri gerçekleştirmeye başlıyorlar. Bu aşamada öğrencilerin dikkat etmesi gereken hususlar sizce neler?
Ya bu çok zor bir soru. Aslında internette de çok kaynak var. Yani ben bu programı çıkmadan da şöyle bir internette bir taradım. Ee, gerçekten yararlanacakları çok şeyler var. Bizim zamanımızda sanırım bizim şanssızlığımız bunu soracak çok fazla insan olmamasıydı ve çok kaynak olmamasıydı. Ama tabii okumak başka, bir de e, damdan düşen birilerinden dinlemek başka. E, tercih döneminde dikkat edilmesi gereken hususları aslında ben ikiye ayırıyorum. Birincisi kişinin kendini tanıması, ikincisi de mesleği tanıması. Zaten biz vakıf olarak şu an bu cevap serimizde meslekleri tanıtacağız. Ama çok daha önemli aşaması kişinin kendisini tanıması. Kendini tanımaktan kastım e, yeteneğinin ve isteğinin nerede olduğu. Burada istek her zaman bir adım önde.
Bir, ben şuna çok inanıyorum. Yani bir insan bir şeyi çok istiyorsa ve bunun için çalışmaya hazırsa, e, emek etmeye hazırsa bir gün onu gerçekleştiriyor. Gerisi zaman meselesi sadece. E, dolayısıyla kendini tanımayı da ikiye ayıralım. Mesleği tanıma ve kendini tanıma diye ayırmışken. Kendini tanımada neye bakmasını öneririm genç arkadaşlarımın? Bir, benim yeteneğim ne tarafta, ne konularda yetenekliyim, e, hangi konularda farklıyım, buna baksınlar. İkincisi de ben ne istiyorum? Yani bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra nasıl bir ortamda ne yapıyor olmak istiyorum? Tabii çocuklar, gençler on yıl, on beş yıl sonrasını kurgularken işte bir yerde yönetici olayım, müdür olayım, çok iyi para kazanayım. Doğal olarak bunları istiyorlar. Bunda hiçbir itirazım olamaz ama mutluluk başka bir şey. Yani her zaman istediğinizi yapmanın sonucu mutluluk olamıyor. Ne yaparken mutlu oluyorum'a e, kafa yormalarını e, öneriyorum. E, işte imkanı olmayan bir sürü genç arkadaşım olacak. Zaten bunu yapamayan, yapamam ben diyen bir sürü genç arkadaşım olacak ama şunu düşünmeleri lazım. E, bir yerden de başlamak gerekiyor ve e, hiçbir şey aslında kolay değil. E, yani emek etmeden yemek önümüze gelmiyor. Dolayısıyla şartları zorlayarak istekleri daha da zor konularda olsa dahi oraya ulaşmak için kestirme yollar bulmak ya da uzun yoldan gitmek ama sonuçta istekleri neyse, nerede mutlu olacaklarsa onu her zaman hedef olarak koymalarını öneriyorum. Kendini tanımanın yetenek kısmına gelecek olursak da, yani ben ne konularda yeteneğim, yetenekliyim e, sorusunu kendilerine sorduklarında zaten belli cevaplar alırlar. Ama tabii insan kendisine her zaman dürüst olamayabiliyor. Çevrelerine sorabilirler. Sence ben ne konularda yetenekliyim? Hangi konularda farkım var diğer insanlardan? Çünkü bir şey de siz diğerlerinden fark yaratabiliyorsanız e, asıl başarı o zaman geliyor. Bu arada ya ben kendimi hiçbir şeyde tam yetenekli görmüyorum diye bir şeyi asla kendilerine söylemesinler. İnsanoğlu biriciktir. Zeka başka bir şeydir, yetenek başka bir şeydir. E, dolayısıyla hepimizin birbirinden değerli biricik yetenekleri var. E, bunun için kullanabilecekleri başka bir yöntem de. Birincisi çevrelerine sorabilirler. Eksi bir kendilerine sorabilirler. İkincisi de e, pek çok envanter var aslında bizlerin yeteneklerini ölçmeye dayalı. Belki bununla da ilgili bir seri çekeriz ileride. E, belli envanterlerle kendilerine yol çizebilirler. Yani e, bir takım hani e, kendi yeteneklerini görebilecekleri testler alabilirler. E, bunu böyle paralı falan almalarına gerek yok. Okullarındaki P D R uzmanları kendilerine yardımcı olabilir. Yine bildiğim kadarıyla Türkiye İş Kurumu'nun web sitesinde mesela bir envanter var. Dolayısıyla aslında bir şeyi kafa yormuş bütün arkadaşlarımız için ücretsiz ve pek çok kaynak var. Hiç olmadı arayıp bize sorsunlar.
Biz arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın yeteneklerini ortaya çıkarmak anlamında ne destek gerekiyorsa vermeye hazırız. Dolayısıyla önce itirazlarını atsınlar. Yani param yok, imkanım yok vesaire diye bir şey yok. O kadar çok ücretsiz yararlanabilecekleri kaynak var ki. Yetenek ve isteği de kombinasyonunu sağladıktan sonra mesleği tanımaya gelecek konu. Özetle böyle. Önce tercih döneminde ne istediklerine ve nereye yetenekleri olduğuna odaklansınlar. Direkt bölüm seçmeye başlamasın.
Bu yaşımda hala söylediklerinizi kendime not alıyorum. Kendini tanı, ne yaptığında mutlu olduğunu bil.
Tamam.
Kendini tanımak için çevrenden de destek alabilirsin ve internetteki ücretsiz kaynaklardan mutlaka yararlanıp bunlarla ilgili kendini tanımaya destek alabilirsin. E, şahane ve sizin hem Coşkunöz Eğitim Vakfı'nda destek verebiliriz dediğiniz için bir, az önce hem Coşkunöz Eğitim Vakfı'nda hem de özel hayatınızda birçok öğrenciye destek olduğunuzu biliyoruz. Birçok öğrenciyle çok fazla diyalog halinde olduğunuzu ve sıkı iletişim halinde olduğunuzu biliyoruz. Peki onlara durun, yapmayın, bu hataları yapmayın işte dediğiniz hatalar neler?
Bir yere kapağı atayım de amiyane tabirle. E, ondan sonrasına bakarız demesinler. Ee, üniversiteye bir gireyim ondan sonra nasıl olsa yoluma bakarım demesinler. Elbette bunu yapmak zorunda olan arkadaşlarım olacaktır. Örneğin e, maddi imkanları olmadığı için şehir değiştiremeyen, farklı bir şehirde okuyamayan ve ailesinin olduğu şehirde de istediği bölüm olmayan arkadaşlarım olabilecektir. Bu tip uç durumlarda tercihlerini istedikleri şekilde yapamasalar dahi onu hedeflediklerini unutmayıp belki de o bölümü okurken yine devam etmeliler o isteğe, o arayışa. Yani bir şey yapmak istiyorsanız kaynaklar bir şekilde e, size gelecektir yeterince çabalarsınız. Ama bir gireyim hangi üniversite olduğu önemli değil demesinler, bu birincisi. İkincisi, iyi bir üniversite olsun yeter, bölümü önemli değil demesinler. Bazen bana sorular geliyor. Ee, işte Bige Hanım, şöyle bir üniversite var, orta düzeyde bir üniversite ama bölüm çok iyi. Bir de çok üst düzey bir üniversite var, Türkiye'de isim yapmış ama bölüm iyi değil, hangisini seçeyim? Ee, her zaman çözüm iyi üniversite değil. Tabii ki e, çok daha e, oturmuş üniversitelerimiz var ama bir sürü yeni üniversitemiz de var. E, ne istiyorsa e, gencimiz ona odaklansın ve ona göre tercih yapsın. Ama üniversitenin de öne çıktığı bazı alanlar varsa bazen ikinci, üçüncü tercihi olan mesleği daha oturmuş bir üniversitede okumayı tercih edebilirler. Buna da hiç itirazım yok. Üçüncü bir şey, saygın olsun.
Ee, bu kesinlikle sadece bir örnek. İşte ya ben avukat olayım. Yani bak saygın bir meslek. Aslında hiç istemiyorum ama ben hukuk okuyayım ee, diyen bir gencimize benim cevabım asla bu hatayı yapma oluyor. Saygınlık çok farklı bir şey. Aslında bütün meslekler saygın ve kutsal benim gözümde. Emek olan her şey saygın ve kutsal. Şunu hiç unutmamaları lazım. Bugün çok da saygın görünen bir bölümde okur ama adayın hiçbir yeteneği ya da isteği yoksa o işte de saygın bir iş görünse bile toplum gözünde başarılı olamayabilir kişi. Dolayısıyla yine istediği yere ulaşamaz. Onun için benim önerim, yani ben bu bölümü hiç istemiyorum ama bunun toplum gözünde bir yeri var. Buraya girip okuyayım yanlışını yapmasınlar. İstemediğiniz bir işi yapmak hayat boyu her sabah sekizde bir işe başlayıp her akşam altıda yedide bu işten ayrılmak bir insanın kendisine yapacağı en büyük kötülük. Dolayısıyla saygınlık, tırnak içinde dediğim gibi bana göre hepsi saygın, bir kriter olmamalı arkadaşlarımız için. Dolayısıyla durun yapmayın dediğim şeyler bunlar.
Yani
Ee, ailelerin baskısı olabilir belki bu anlamda. Bunu da aileyle çok net oturup konuşmak lazım. Yani ben bunu okursam e, iyi yapamayacağımı düşünüyorum ya da buna isteğimin, ilgimin olmadığını düşünüyorum. Aileyle açık iletişimle konuşmanın ben doğru olduğunu düşünüyorum. Ee, özetim bu aslında durun yapmayınlarla ilgili.
aileyle ilgili birazdan daha detaylı bilgi isteyeceğim sizden ama öncesinde mesleğin saygınlığına değil, senin mesleğe katacağın saygınlığa bak dememiz doğru olur mu?
Kesinlikle olur.
Şahane. Peki, siz profesyonel hayatınızda insan kaynakları yöneticiliği de gerçekleştirdiniz ve o yüzden sizinle bu sohbeti gerçekleştirmek de o kadar keyifli. İnsan kaynakları yöneticiliği gerçekleştirirken sen tam da şu mesleğin insanısın, bu mesleği nasıl okudun dediğiniz kişiler oldu mu? Yanlış meslek seçimi insanları nasıl etkiliyor?
Çok, çok oldu. Ee, örneğin bir, yani o kadar çok vaka var ki şu an böyle gözümün önüne gelen. Ee, kişi çok sosyal e, ama öyle bir e, uzmanlık rolüne gömmüş ki kendisini. Yani bütün gün yalnız çalışma gerektiren bir iş, e, hiçbir şekilde beşeri ilişki kurulmayan bir iş. E, yani bunu görebilen yöneticiler e, zaten o kişiye katkı sunup değiştirebiliyorlar ve bir işi yaparken çok başarısız, performans çok düşük dediğimiz e, kişiler gördüm ben. Sonra yeni bölümlerine, yeni işlerine geçtiklerinde harikalar yaratan insanlara dönüştüler. Dolayısıyla yanlış meslek seçimi yapmak insanın bütün hayatını etkiliyor. Biliyorum çok zor, yani birkaç ayda buna karar ver, tercihini yap, gir ve ömür boyu bunu yaşa. Çok kolay bir şey değil. Katılıyorum ama yanlış meslek seçeceğinize doğrusunu beklemek gerekirse bir yıl daha E, eğer mali imkanlar çok zorlamıyorsa bence daha yeğdir. E, çünkü ömür boyu o işle yaşayacaksınız. O yüzden de e, istemediğiniz ya da yeteneklerinize uymayan bir işi yaparsanız ömür boyu aslında olmayan bir yükü gereksiz yere e, sırtımıza yüklemiş oluyoruz. E, onun için de benim önerim mümkün mertebe yine aynı noktaya geliyoruz. Kendini tanımak. Yani kendini tanı ki doğru işi seç. Ama bu noktada şunu da kaçırmamak lazım. Ee, bizim zamanlarımızda şöyleydi, yani bir işin olur, bir meslek seçersin, girersin ve ömür boyu o işi yaparsın. E, fakat tabii şu an emeklilik yaşı çok ilerledi, insan ömrü çok ilerledi. Ben artık şuna inanıyorum, yani bir insanın hayatta bir mesleği olmayacak artık. Bunu e, Harari de bir e, kitabında söylüyor. E, yani biz en az iki meslek sahibi insanlar olacağız bundan sonra. Çünkü çalışma süreleri uzayacak, e, insan yaşamı uzayacak. Dolayısıyla diyelim ki yanlış bir meslek seçtiklerini düşündüler. İşte beş altı yıl çalıştılar o işte. Ya da üniversite okurken dedi ki bu bana hiç uygun değil. Hiçbir zaman geç değil. Meslek değişimi yapmaya cesaretli olursanız e, bir kırk yılda, kırk beş yılda tabii ki meslek değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla asla hani benim tek bir işim olacak ve ben ömrüm boyunca tek meslek yapacağım gibi de düşünmemelerini en azından bundan sonraki kuşaklar için tavsiye ediyorum. Bugün bir bilgisayar mühendisi on yıl sonra işte bir film senaristi de olabiliyor. Dolayısıyla böyle yanlış meslek seçimi yaptım diye sakın kalmasınlar yerlerinde. Bunu değiştirebilmek için kırk kırk beş yıllık bir çalışma hayatları olacak.
Yani bunu günümüzde hatta çalışma hayatınızda çalışma arkadaşlarına da aşılayan birisi olduğunuzu bildiğim için bunlar çalışma arkadaşlarınız için de büyük bir şans olsa gerek. Ve az önce
Evet, yani insanlar kendilerini harcamamalılar sevmedikleri bir şeyi yaparak. Ama sevdiğin şeye ulaşmak da kolay değil, biliyorum.
verilen emek kesinlikle çok önemli bu noktada. Az önce velilerden bahsetmiştiniz. Veliler ile öğrenciler arasında bu dönemde bir çelişki mevcut. Ve öğrenciler bazen A mesleğini isterken ailesi B mesleğini ısrarla istediği için sesini çıkaramayabiliyor ya da aralarında bir tartışma geçebiliyor. Veliler ve öğrenciler arasındaki iletişim için tavsiyeleriniz neler Bige Hanım?
Ya dediğim gibi her insan biricik. Ee, dolayısıyla hem veliler hem öğrenciler de biricik. Yani böyle çok genel, jenerik, işte şöyle bir hap yok bu konuda. Bazı velinin tavrı yumuşamaya yönelik olurken bazı veliler çok net olabiliyorlar.
Ee, onun için hani çok net bir tavsiye veremem ama gençlerimize şöyle bir önerim olur. Oturup gerekçeleriyle e, ne istediklerini ailelerine anlatsınlar. Sonuçta onlar da ailelerinin biriciği. Aileler de eminim çocukları için en iyisini, en doğrusunu isteyecektir. En iyisi ve en doğrusu en çok istek e, duyulan şey olmayabilir elbette. E, ben burada velilere de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani çocuğunuzu gözlemleyin e, ve nerede başarılı olacağından ziyade nerede başarılı olacak artı ne yaparsa mutlu olacak kısmına odaklanmalarını tavsiye ediyorum. Çok kendim de bir veli olduğum için anlayabildiğim bir motivatör var. Bu işin geleceği var mı? Bu işte para kazanabilir mi? Elbette ki bütün velilerin çocukları için böyle bir kaygıları var. Ee, olması da çok doğal. Ee, önemli olan orta noktayı bulmak. Yani bütün hayat bir uzlaşmadır aslında. Ee, bütün problemler de bir uzlaşmayla çözülür. Ee, dolayısıyla her iki tarafında oturup konuşarak beklentilerini ifade edip sağlıklı bir ortamda bunu böyle gündem yaparak, yani kahvaltı sofrasında şunu yaz, bunu yaz çocuğum ya da çocuğum da ben bunu yazmak istemiyorum anne baba demesi değil. Gerçekten gündem yaparak oturup konuşmalarını, karşılıklı beklentilerini, isteklerini, neden bunu istediklerini anlatmalarını önemsiyorum. Şöyle düşünün, her şeye vakit ayırıyoruz. Çocuğumuzun kırk kırk beş yıl boyunca içinde bulunacağı mesleğe ayırmamız gereken çok kaliteli bir zaman lazım. Dolayısıyla benim burada buradan velilere ricam oturup bunu gerçekten gündem ederek gencimizle karşılıklı konuşmaları olur. Bu arada şeyden yardım alan veliler var. Ben biliyorum böyle e, gencimize daha yakın yaştaki abi ablalardan yardım alan veliler var. Ben bunu da çok sağlıklı buluyorum. Yani bazen kuşak farklılıkları nedeniyle veli ile genç birbirini anlayamayabiliyor. Bazen böyle ara kuşaktaki abi ablalar, hani model olabilecek abi ablaların da çok iyi modere edebildiğini gördüm süreci. Dolayısıyla tavsiyem ne olur? Çocuğunuz için kırk kırk beş yıl emek edeceği bir iş için oturup kaliteli bir zaman ayırıp bunu e, gencimizle birebir konuşmaları olur.
Yani kahvaltı sofrasında yapılan sohbetle bunu gündem etmek arasındaki farkı belirtmeniz gerçekten çok kıymetli. İnsanların bunun laf arasında konuşulacak bir şey değil de geleceğini etkileyecek bir şey olduğunu görmesi hem veliler hem de öğrenciler için çok önemli olacaktır. Ve son olarak, şimdi öğrencilerin aklında dolanan bir soru var. Ben doğru mesleği seçtim, kendim için doğru mesleği seçtiğimde başarılı olacak mıyım? Yoksa yanlış mesleği seçtiğimde köprüden önceki son çıkışı kaçırdım mı? Meslek seçimi her şeyin sonu mu?
Değil. Yani bunun e, ipuçlarını vermeye çalıştım. E, diyelim ki seçti, girdi. E, Artık üniversite farklı bir format aslında. Yani önümüzdeki yirmi yılda üniversite eğitiminin, dört yıllık formasyonun ya da altı yıllık formasyonun bile değişebileceği konuşuluyor. Pek çok, pek çok sürekli eğitim merkezi ve üniversite sertifikasyon programları açıyor. Pek çok kurslar var. Dolayısıyla eğer gencimiz bir mesleğe adım attıysa ve girdiyse bunu denemeye çalışabilir. Bunu sevebilecek mi ve yeteneği var mı? Bir, bunu da kaçırmadan bakması lazım. Peşin hükümlü olmaması lazım. Çünkü her şey siyah beyaz değil, griler var e, arada. Ama şunu da yapabilir. Yani istediği meslek için sürekli bir kaynak arayışına girip kendisini başka bir alanda da eğitebilir. Şu an e, vakfımızda bir alt katta çekimler yapılıyor. YouTube çekimleri, bir prodüksiyon ekibimiz var. Arkadaşımın ismini vermeyeceğim ama elektrik elektronik mühendisliği okurken e, prodüktör olmuş bir arkadaşım. E, dolayısıyla yapmak istediğiniz bir şey varsa bunu öğrenmek için kaynaklar, özellikle bu pandemiyle de birlikte online eğitimler, sertifika programları vesaire çok gelişti. Dolayısıyla her şeyin sonu elbette ki değil. Her zaman her şeyi değiştirebilirler. Şunu da öneririm. Yani bugün e, itibariyle başladığımız cevap e, serisinde de zaten bunu hedefliyoruz. Seçecekleri ya da seçtikleri meslekle ilgili fırsatları olmadıysa seçtikten sonra, ama fırsatları varsa seçmeden önce o mesleğin erbabıyla konuşmaları ve sorularını direkt olarak o kişiye sormalarını, hatta olabiliyorsa birkaç tanesine öneriyorum. E, ilgili meslekten kişilerle iletişim kurmak e, aslında onlar için en büyük ipucu. Evet, işte tıpta okuyan birisi ne yapar hepimiz biliyoruz. İşte hukuk okuyan birisi ya da bilgisayar mühendisliği okuyan birisi ne yapar hepimiz biliyoruz ama e, bu iş tam olarak hangi saatlerde yapılıyor? Nasıl çalışma koşulları var? E, nasıl bir ücret paketi var? Nasıl bir kazanç var? Nasıl bir kariyer var? İş bulma imkanları ne? Bu işi yapmak için hangi yeteneklerimi öne çıkartmam lazım gibi soruları mutlaka o meslekteki kişilere sorup cevaplarını almalarını tavsiye ediyorum. Cevap da böyle ortaya çıktı. Bize her sene Coşkunöz Eğitim Vakfı'na tam tercih dönemlerinde onlarca öğrenci ziyaret etmek ister, görüşmek ister ve fikir almak ister. Biz de dedik ki biz bunu bütün Türkiye'deki e, bütün meslek tercihi yapacak gençlerimize götürelim ve bu seriye de böyle başladık. Dolayısıyla çok değerli konuklarımız olacak. Bize kendi meslekleriyle ilgili bilgi verecekler. E, ben bütün mesleklerle ilgili o meslek erbabıyla görüştüklerinde Bu meslekteki kişi tam olarak hangi faaliyetleri yapar? Hangi nitelikler gerekir? Çalışma koşulları nedir? Çalışma ortamı nasıldır? Kariyer ve kazanç nasıldır? Ve iş bulma imkanları nasıldır? Ve en önemlisi de bu iş gelecekte neye evrilecek diye sormalarını isterim. Bakın, bu iş gelecekte olacak mı demiyorum. Bu iş gelecekte neye evrilecek? Bunu sorsunlar. Gelecekte pek çok mesleğin sonu gelecek ama birçoğu sonu gelmeyecek, evrilecek. Bununla ilgili internet sitesi de var bir tane. Ee, Will Robots Take My Job diye. Oraya girip will robots take my job nokta com'a girip e, herhangi bir mesleği yapıp önümüzdeki on, yirmi, otuz yılda o mesleğin e, ne kadar robotlar tarafından, ne kadar dijital platformlar tarafından yapılabileceğini de görebilir. Oldukça eğlenceli. İnsana dokunan ve yaratıcılığa dokunan işleri de bu anlamda tercih etmelerini öneririm.
Şahane. Yani bence sadece üniversite öğrenci adayları değil, şu an mesleklerini gerçekleştiren birçok kişi de programımızı izlediğinde birçok ders çıkartacaktır. O yüzden tüm katkılarınız için ve cevaba katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Bige Hanım?
Ben teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ee, hiçbir zaman hiçbir şeyin sonu değil. Hayat siyah beyaz değil. Griler var. O grileri bulma aşamasında Coşkunöz Eğitim Vakfı'na dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Mesleki eğitim anlamında verebileceğimiz ne katkı varsa hazır olduğumuzu belirtiyor ve herkesi kucak dolusu selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri, meslek tercihi sorularıma cevap programında meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar konusunda Coşkunöz Eğitim Vakfı Genel Müdürü Bige Tınmazsoy Susuzlu ile programımızı gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olabilir, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, yorumlarınızı alt kısımda yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Her şey için teşekkürler. Başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.